Selamlar gençler. Anlamına ve yapısına göre fiiller konusunda birlikteyiz. E, fiil dediğimiz sözcük iş, oluş, hareket bildiren sözcüklere biz fiil veya eylem ismini veriyorduk. E, anlamına göre fiiller kılış veya iş fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri olmak üzere üç ana başlıkta toplanıyor. E, kılış fiili dediğimiz fiiller nesne alabilen, yani öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen e, fiillere biz ne diyeceğiz? Kılış fiilleri diyeceğiz. Öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesnenin bulunmadığı fiillere ise durum fiilleri ismini veriyoruz. Oluş fiilleri ise öznenin kendi iradesi dışında gerçekleşen fiillere de biz oluş fiilleri ismini veriyoruz. Şimdi Kuzey topu cama fırlattı dediğimde burada cümlenin içerisinde nesne var mı yok mu beni çok ilgilendirmiyor açıkçası. Onu fırlattı, neyi fırlattı, kimi fırlattı ya da aklımızdan oraya bir nesne yerleştirebiliyorsak biz bu fırlattı fiili için ne, de, ne diyebiliriz? Kılış fiili diye biliyoruz gençler. Soruları çözmek için tüm konuya çalışmalısın. Neyi çalışmalısın, kimi çalışmalısın? Neyi çalışmalısın, onu çalışmalısın, şunu çalışmalısın, bunu çalışmalısın. Yani cümlenin içerisinde evet bir nesnem var ama ben cümlenin içerisindeki nesneye takılmama gerek yok. Ben kendi kafamdan neyi kimi sorusunu bu fiile sorarak yanıtını verdirebiliyorsam benim için yeterlidir diyorum değerli arkadaşlar. Durum fiillerinde ise ne olacaktı? Öznenin yaptığı işten etkilenen bir nesnem olmayacak. Yani neyi, kimi soruma yanıt veren bir nesne aklımdan da olsa tamamlayamayacağım. Örnek olarak Tuğçe de yan binada oturuyor. Neyi oturuyor, kimi oturuyor sorusuna yanıt verebileceğim. Şunu oturuyor, bunu oturuyor. Burada e, baktığımızda arkadaşlar buradaki eylem yani durumdan etkilenen oturuyor. Neyi oturuyor, kimi oturuyor yanıtım yok. O yüzden ben ne dedim? Durum fiillerinde nesne kullanılmıyor dedim arkadaşlar. Oluş eylemleri ise e, öznenin kendi iradesi dışında gerçekleşmesiydi. Mesela saçın e, kırlaşması, ne bileyim yaprağın sararması. Bunların hepsinin tabii ki ne olması gerekiyor? Aynı zamanda fiil soylu veya fiil sözcükler olması gerekiyor. Kızın da görmeyeli epeyce büyümüş. Büyümek kendiliğinden ve öznenin isteği dışında ve bizim dışımızda gerçekleşen bir olay değil mi? Evet. O halde oluş fiili nedir? E, kendiliğinden gerçekleşmiş diyebiliyoruz büyümüş için. Sonbaharda yapraklar sararır, kızarır. Sararmak, kızarmak yine yaprağın kendi, kendi isteği dışında veya yeşillenmesi kendi isteği dışında gerçekleşen olaylar ya da e, yazın güneşte fazla kalınca tenimizin renk değiştirmesi, bronzlaşmak dediğimiz kavramların hepsi nedir? Kendiliğinden gerçekleşen oluş fiillerinin örnekleridir.
Yapısına göre fiiller dediğimizde ise basit fiiller, türemiş fiiller ve birleşik fiillerimiz var. Basit fiiller aslında bütün fiiller değerli gençler e, çekimli fiildir. Çünkü hatırla, hatırlayalım kiplerde görmüştük e, ya da göreceğiz bir sonraki videoya, bir önceki video, şu an sırasını çok hatırlayamıyorum. E, çekimli fiil dediğimiz fiil kip ve kişi eki almış fiillerdir. Ve emir kipinin de e, eki olmadığında mesela gel dediğimde gelecek olan kim? Sen. Orada görünmeyen ne var? Gizli öznem var. Gel sözcüğü tek başına bir fiil ve aslında çekimli fiildir. Çünkü sonunda bak ek yok. Ancak buna rağmen nedir? Ben soru sorduğumda öznesini tespit edebiliyorum. O halde aslında fiiller sonuna makmek koymasak da tek başına kendisi nedir? Çekimli bir fiil halinde karşımıza çıkabilir veya gelebilir diyoruz arkadaşlar. Çekim alabilen ancak yapım eki almamış fiillere biz basit fiiller diyoruz. Gelmek, okumak, bilmek. Türemiş fiil ise arkadaşlar yapım eki alması kesinlikle şart olan, böyle bir zorunluluğa sahip olan fiiller için biz türemiş fiil anlamını kullanıyoruz. Baştan başlamak, bilmekten bildirmek, açtan acıkmak gibi fiillerin hepsi ne almış? Fiil kökünün üstüne almış olduğu fiilden fiil yapım ekleriyle birlikte türemiş fiil görevinde kullanılmıştır. Birleşik fiillerse yardımcı eylemle oluşmuş birleşik fiillerimiz var. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerimiz var. Bir de özel veya kurallı dediğimiz birleşik fiillerimiz var değerli gençler. Yardımcı eylemle oluşmuş olan birleşik fiillerde etmek, olmak, kılmak birleşik fiillerine, e, fiillerinin önüne bir isim geliyor. Ve bu isimde eğer ki bir ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı yazılıyor. Tabii ki bunlar yazım kurallarında yine istisnalarını göreceğiz. Mesela selam etmek, yardımcı olmak, namaz kılmak, hissetmek dediğimde ne olur peki? Hissetmek dediğimde bunu birleşik yazarım. Neden? Çünkü burada bir ünsüz türemesi var. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerde arkadaşlar eşittir deyimleşmiş fiiller. Sonu mekmakla biten bütün deyimlerin hepsi anlamca kaynaşmış fiillerin içerisindedir. Anlamca kaynaşmış ne demek? Gerçek anlamını yitirmiş bir söz öbeğinin bir araya gelmesiyle oluşmuş olan fiiller diyoruz değerli arkadaşlar. Eteklere tutuşmak, küplere binmek, burnundan, burnunda tütmek, sırtında taşımak gibi fiil, e, birleşik fiiller anlamca kaynaşmış birleşik fiillerin içerisindeki deyimlerden aldığımız olan birleşik fiillerdir. Bir de özel veya kurallı dediğimiz birleşik fiillerimiz var. Bunlar da kendi arasında dört grupta inceleniyor. Yeterlik birleşik fiilleri, tezlik birleşik fiilleri, sürerlik birleşik fiilleri ve yaklaşma birleşik fiilleri var. Yeterlik ebilmek. ÖSYM'nin en fazla sevdiği birleşik fiil bu yeterlik birleşik fiildir değerli arkadaşlar. Çünkü bunun olumsuzunda ebilmeyi görmeyeceksiniz. Ebilmenin sadece e'sini alıp arkasına ma, M'sini, e, eme, ama gibi olumsuzluk ekini alırken sadece e'sini koyup sonuna m, ma veya mazmet olumsuzluk ekini koyarak olumsuzluğunu yapıyor. Yani bilmeyi kullanmadığı için görmek biraz zorlaşıyor o yüzden. Tezlik fiili de i vermek, sürerlik dediğimiz e durmak, e kalmak, e gelmek, yaklaşma da e yazmak birleşik fiilidir. Artık denizde yüzebiliyorum. E bilmek fiili ve dikkat edin arkasında ne var? E'yi almış. Hemen arkasından neyi kullanmışım? Olumsuzluk ekini kullanmışım. İşte dediğim gibi Ö S Y M'nin en çok sevdiği kurallı birleşik fiil bu arkadaşlar. Tahtada, tahtadakileri defterine geçirsen, geçiriversen iyi olacak. Bunu olumsuz yaparken nasıl yapıyormuşuz? Geçirmeyi versen şeklinde yine i vermeyi kullanıyoruz. Olumsuzluk eki i vermekten önce yer almış. Hırsızın ardından baka kaldık. Baka kaldı, baka kalmadık şeklinde. Bu kez de yine e kalmak e, sürerliliğini kullandık ama ardından yine olumsuzluk ekini de kendi içerisinde kullanabildik. Sen elbiseye baka dur, ben telefona yanıt vereyim. Bakmaya dur, görmeye dur, gitmeye dur. Ne oldu? Yine olumsuzluk ekiyle birlikte e durmak, e, e kalmak, e gelmek sürerlik birleşik fiillerinden birisini kullanarak olumsuzluğunu yapabildim. Biz dediğim gibi arkadaşlar yeterlik birleşik fiili bizim için çok önemli. Buna dikkat edersek e, iyi olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.